1915 Çanakkale Köprüsü 2023 metre orta açıklık ve 770'er metre yan açıklıkları ile 3563 metre uzunluğunda. 365 ve 680 metrelik yaklaşım viyadükleri ile birlikte toplam geçiş uzunluğu da 4608 metreye ulaşıyor. Dünyada bu kadar uzun orta açıklıklı, ikiz tabliyeli tasarlanan ilk köprü olarak tarihe geçecek. 318 metre kule yüksekliği ve 16 metrelik mimari amaçlı top mermisi figürüyle deniz seviyesinden 334 metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek kulelere sahip asma köprüsü olacak.
Artık Çanakkale Boğazı'nın da bir incisi var. Yarın bu güzel köprü hizmete başlayacak. Bu boğazdan düşman geçemez ama dostlar üzerinden rahatça geçebilecek artık.
Çanakkale Boğazı'na takılan yakut bir gerdanlık olan bu köprü, Japonya'daki Akashi Kaikyo Köprüsü'nü 32 metre geçerek dünyanın en uzun asma köprüsü unvanını almıştır. Kule yüksekliği ise Osmanlı ordusunun Çanakkale Savaşı'nda 18 Mart 1915'te aldığı galibiyetine atıfla 3. ayın 18. günü anlamına gelecek şekilde 3 ve 18 sayılarından oluşturulmuştur. 16 metrelik top mermi figürleri Seyit Onbaşı'nın savaş sırasında tek başına kaldırdığı top mermilerini temsilen konmuştur. Ve kulelerin al rengi Türk bayrağına atfedilmiştir.